Selam millet. Bu video için sizi bu kadar beklettiğim için daha doğrusu özür dilerim. Çünkü sağlık sorunlarından dolayı bu videoyu bu kadar geç çektim. Maalesef Covid on dokuz, e, virüsüne ben de kapıldım ve iki haftalık karantina sürecinden sonra ilk fırsatta bu videoyu çekiyorum. Şu anda biraz yağmur çiliyor. Hafiften bir yağmur var. Fakat yine de artık hani daha fazla bekleyemeyeceğim dedim ve çıktım, videoyu çekiyorum. Ee, motoru göstermeden önce, motor şu an arkamda. Motoru göstermeden önce Instagram'dan ve YouTube'dan attığım, e, videoda sıradaki motorumun ne olabileceği ile ilgili bir, bir soru sormuştum. Genelde R yirmi beş R C üç yüz doksan, Benelli T N T iki yüz elli, e, Dominar dört yüz diyen oldu falan ama en çok R altı dendi. R altıyı bana çok yakıştırdılar. Teşekkür ederim herkese. E, yeni motorumu göstermeden önce bir s-, sesini dinletmek istiyorum. Bu kısmı biraz blur yaparız. Sesinden de anlayacağınız gibi yeni motorum.
Mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We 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 mash up the place, turn up the bass and make them. We we mash up the place, turn up the bass and make them. We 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 mash up the place, turn up the bass and make them. All have fun. How we ablaze the fire, make it pun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday.
Şimdi arkadaşlar M T sıfır dokuzu aldık. Ee, M T sıfır dokuz istemiyordum. Başta bunu söyleyeyim. M T sıfır dokuz hayalimdeki almak istediğim motor değildi. Çok uzun uğraşlar sonrasında almak istediğim motoru alamadım. Ve M T sıfır dokuz denk geldi. M T sıfır dokuz nasip oldu. Her işte bir hayır vardır derler ya, işte tam olarak o bu olmuş oldu. Ee, şimdi bundan sonra çekeceğimiz videolarla ilgili biraz bahsetmek istiyorum. Yine aynı şekilde R S iki yüzde yaptığımız gibi M T sıfır dokuzda da aynı şekilde, e, bakım videoları, işte yağ değişimi, hava filtresi falan filan nasıl olduğunu ya da zincir dişli falan, motorun birkaç masrafı var, zincir dişlisi iyi değil falan. Bunları hep beraber düzelteceğiz. Sorunlarımızı çözeceğiz. Aynen bu şekilde videolara devam etmeyi düşünüyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin. Herkese hatta bundan daha ilerini versin. Kalbi temiz olan, hak eden herkese versin diyorum. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.